Bugünün hediyeleri, armağanları nelerdir? Evet, açtık kendimizi. Güne bakıyoruz. Bugün bana kim ve kimler katkı olabilir? Bugün hayatımın, geri kalan hayatımın başlangıcı olsaydı bu başlangıç nasıl olurdu? Bugüne kadar olan deneyimlerimle şimdi nasıl bir başlangıçta tekrar devam ederdim hayata? Öğrendiklerimle, yapabildiklerimle şimdi başka neleri yeni başlangıçta fark ederek, bilinçlenerek başlardım. Düşünüyorum, öyleyse varım. Eğer düşünerek başladıysam güne, o zaman bilinci açığa çıkartacağım ve bilinç ve farkındalığımla olabileceğimin en iyisi olmak için hangi alan ve enerjiyi açığa çıkartacağımı göreceğiz.